Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere 15 metreküp Fiat Ducato yapmış olduğumuz karavan dönüşümü aracımı tanıtacağız. Elimden geldiği kadarıyla. Şimdi öncelikle aracı bana arkadaşımız şöyle bir geniş açı arka tarafı göstersin. Şimdi buradan başlayalım anlatmaya. Normal klasik olduğu gibi iki adet döner koltuk uyguladık buraya. Bunlar tam tur buraya dönüyor arkadaşlar. Burada yavrulu masa dediğimiz sistem, yavrulu masa uygulaması yaptık. Renkleri açık renk kullandık bu araçta. Beyaz. Burada iki adet krom bardaklık kullandık. Yani burada içeceğinizi koymanız için kullanışı açısından. Yine burada USB 220 şarj aletlerimiz var. Şuradaki şu tasarım şöyle göstereyim. Tamamen bize aittir. Yani fiber klastan bir kalıplar çıkartıyoruz. Buraya iki adet böyle spot koyduk. Bu spotlar arkadaşlar bu şekilde dokunmatik. Yani önce dokunduğunuz zaman kısılıyor. Dimmer devreye giriyor. Sonra bir daha dokandığınız zaman mavi moduna geçiyor. Aynı şekilde burada da öyle. Tekrar dokunduğunuz zaman bu şekilde kapanıyor. Ben şimdi bunları açayım. Şimdi burada biz dolap çalışmalarını farklı çalışmalar yaptık. Yani buradaki kavisleri biraz yukarı verdik. Oval kapak dolap dediğimiz. Burada ayrı bir şerit oluşturduk. Farklı bir çalışma oldu. Dolap sistemimiz bu şekilde. Yine aracın ön tarafına böyle gelecek olursak işte şu aracın bu ön tarafındaki şu kısmı kullandık. Buraya geniş bir kapak açtık. Yani buradaki malzemeleri, ihtiyaçlarınızı buraya koyabilmeniz için. Bir de bu kapaklar arkadaşlar ses yaptığı için bunlar biz buralara, şuralara bana arkadaşımız göstersin. Buralara biz fitil koyuyoruz şu şekilde. Bu fitiller, yani bu kapağı kapattığınız zaman şu şekilde basıyorum bak. Yani ses sıfır. Yani ses olan sıfır. Buralara bu şekilde perde çalışması yaptık. Bunu şöyle açtığımız zaman da ön tarafla, şunu da açayım. Şöyle. Ön tarafla. Bunlar tamamen güneş geçirmiyor arkadaşlar bu perdeler. Bunlar da bizim kendi firmamızın imalatları bunlar.
Şu şekilde göstereyim. Şimdi koridor çalışmasına geçelim. Şöyle bana arkadaşımız göstersin. Bunlar RGB LED'tir. Yani kumandadan istediğiniz renkleri alabilirsiniz. Şurada buradaki koridor çalışmalarını buradaki biz alanlara değerlendirdik. Yani buradaki şöyle göstereyim. Yani burada olan ki malzemenizi saklayabilirsiniz. Buraları. Şöyle. Yine bu şekilde buraya karavan camları kullandık. İşte sineklikli, perdelikli bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde. Bana arkadaşımız buraya gelirse ve oradan şöyle şurayı gösterelim önce. İşte sürgülü kapı orta. Buralara biz özel çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki bütün araçlardaki buradaki alanları biz değerlendiriyoruz. Yani burada kullanım alanları oluşturuyoruz buraya. Yine aynı şekilde karavan camı sineklik ve perdelikli bu şekilde. Üste çıktığımız zaman buraya da biz bu şekilde bir çalışma yaptık. Değerlendiriyoruz. Biraz üste çıkarsak. Şimdi öncelikle ben VIP tasarımcı olarak aynı zamanda kendim elektronik olarak karavanda çok elektroniğe karşıyım arkadaşlar. Şurayı bana arkadaşımız şuraları gösterirse panoyu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada bütün aydınlatmaların, bütün her şeyi bu şekilde bir çalışma yaptık. Buradaki özellikle şu üst taraftaki şunları görüyorsanız bunlar arkadaşlar otomatik sigorta. Burada aydınlatma, tavan aydınlatma. Yani kamp alanına gittiğiniz zaman otomasyon sistemi kursanız dahi yani bu müşteri de çok mağdur kalıyor. Sigortayı veya arızayı bulamıyor. Herhangi bir arıza durumundaki sigorta attığı zaman buradaki evdeki sistem gibi arkadaşlar buraya bastığınız zaman otomatik sigortayı devreye alabiliyorsunuz. Biz bunları yaklaşık 10 yıl öncesi VIP'lerde kullanıyorduk. Otomasyon sistemleri. Ama karavan işin içine girdiği zaman arkadaşlar gerçekten kamp alanında çok zorluk çekiyor insanlar. Yani arıza durumunda arızayı çözemiyor ama bu şekilde aynı evdeki sistem gibi otomatik sigorta devreye aldığı zaman arızayı çözebiliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Su tankları. Buraya bastığımız zaman arkadaşlar buradaki manuel su tankları devreye giriyor. İşte kirli, temiz. İşte tank boşaltma buraya. Bu tank boşaltma arkadaşlar hem manuel hem bir de elektrik olarak biz bunları boşaltıyoruz. Hem manuel boşaltması var. Aynı zamanda elektronik boşaltması var. Yani buraya bastığımız zaman tankları boşaltmaya geçiyor. Aynı zamanda aşağıda vanayı açtığınız zaman da manuel boşaltması var. Bu şekilde böyle çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz buraya sineklik kurmadık. Yani biz buraya sineklik tercih etmedik. Yani müşterimizin isteği de yani buradaki çirkin görüntüyü ben istemiyorum dedi. Bu şekilde şöyle bir sineklik perde sistemi uyguladık buraya. Şöyle. Bunlar tamamen çıt çıtlı, kornişli. Bu şekilde arkadaşlar şöyle çekiyorsunuz. Şöyle. Yani buradaki tamamen şöyle.
Yani böyle bir sistem uyguladık. Bir en altta çıt çıtı var. Şöyle. Burayı bu şekilde komple kapatıyorsunuz. Böyle. Buzdolabına girelim. Daha önceki videomda buzdolabını biz buraya koymuştuk. Şimdi buraya tercih ettik. Tabi bu herkesin kullanış açısıdır. Buzdolabını buraya tercih ettik. Şu şekilde. Yani buradan mutfaktan, tezgahtan buraya ulaşabilirsiniz. Şöyle. Bunu kapatalım. Sonra burada bizi geniş bir açı tezgah karşılıyor. Yani bayağı bir geniş tezgah karşılıyor. Burada ithal bir malzeme kullandık. Cam marka ocak ve evye. Bu şekilde hem şık bir görüntü. Şöyle kapatayım. Bunun hemen üstünde burada yine 220 prizimiz. 12 volt şarj aletimiz. Bunun üstünde 3 adet spot aydınlatmalarımız var. Yine oval kapak dolaplarımız var burada. Tezgahın altına geçelim. Burada şöyle bir burayı değerlendirdik. Şöyle bir çalışma yaptık. Yani buraya bir baharat, işte buraya baharatlık koymak için şöyle bir çalışma yaptık buraya. Şöyle kapatalım. İşte burada yine 3 adet çekmecemiz var. Oldukça kullanışlı. Burada yine saklama dolabımız var. Şimdi şurayı gösterelim. Tezgah üstü buraya, yani buraya kullanım amaçlı bu şekilde bir çalışma yaptık. İşte baharatlar, işte vesaire saklama için. Şimdi bana arkadaşımız bu tarafa gelsin. Ben arka tarafa geçeyim. Arkadaşlar burada koltuğumuz var. Yine bu masa indiği zaman bu sünger, bu da yastık görevini görüyor. Bu indiği zaman burada bir yetişkin insan yatabiliyor. Üste gelelim. Burada yine böyle bir televizyon çalışması yaptık biz. Yani bu şekilde televizyonu uzatabiliyorsunuz. Televizyonu kapatacağınız zaman bu şekilde kapatıyoruz. Yine tavana gelelim. Yine buradan başlayalım şu şekilde. Tavanda spot aydınlatma kullandık bunları. Oldukça iyi aydınlatması var. Şimdi arkaya geçmeden önce bana tuvalete geçelim. Banyo kısmına. Şimdi arkadaşlar ben banyoya çok önem veriyorum. Banyoda çok vakit geçiriyorum. Bu banyo tamamen kendi eserimdir yani. Kendi el işçiliğimin eserimdir. Yani boyasından, fiberine, kalıbından, her şeyinden kendim imadımdır. Onun için çok emek veriyorum. Şimdi arkadaşlar önce Baran arkadaşımız tuvaletin içini şu şekilde banyo kısmını bir göstersin.
Şimdi buradaki benim fikrim, düşüncem, amacım arkadaşlar, buradaki aracın bütün şase kısmının her yerini değerlendiriyorum. Yani bakın burada bir havluluk yeri yaptım. Bu aracın tamamen kendi şase gövdesini oluşturduğum bir yer. Burada sabunluk. İşte burada diş macunu koyacağınız bir alan. Alt kısım iki renk tercih ettim. İşte küveti, kaydırmazı, işte buradaki çalışmalarım. Arkadaşlar bunların hepsini ben kendim yani kendim imal ediyorum. Hiçbir şekilde dışarıdan bir malzeme tedarik etmiyorum. Sadece müşterimiz işte kendi sabunluklarını aldı. İşte fırçasını, sabunlu, işte çöp tenekesini aldı. Bu şekilde böyle bir de perde çalışması yaptık. Renk tonunu daha önceki araçtan biraz daha açık tonda kullandım. Bu daha şık durdu. Bence de çok güzel oldu. Müşterimiz de çok beğendi bunu. Umarım beğenirsiniz. Yani banyo kısmı, tuvalet kısmı bu şekilde böyle bir çalışma yaptım. Şöyle göstersin bana arkadaşımız. Yukarı yine aynı şekilde spot aydınlatma kullandık. Burada 28'e 28 tavan konumuz var. Peki. Banyo kısmımız böyle. Perdeyi bir de bu şekilde ben şöyle alayım. Buradan. Şöyle. Şöyle. Buradan göster. Banyoyu kapatalım. Bir de şuna değineceğim ben arkadaşlar. Şimdi biz burada bu banyo kısmını dolaplar da dahil olmak üzere bütün kapıları şu şekilde fitil kullanıyoruz. Mesela şuradaki dolaba göstereyim. Şurada bana şurada gösterirsen şuradaki fitilleri aynı zamanda kapıyı gösterirsen şurayı. Yani biz bunları bu şekilde fitil kullanıyoruz. Şöyle. Yani bunların gerçekten çok faydası var. Çünkü biliyorsunuz ki karavanda ses çok oluyor. Yani bunu bu şekilde kapattığınız zaman bakın tok bir ses. Basıyorum, ses yok. Ben bunlara çok dikkat ediyorum. Yani inanılmaz ses geliyor karavandan. Her yere Dyson silikon sıkıyorum. Şimdi arka tarafa geçelim. Şimdi burada iki adet böyle bu şekilde bir perde kullandık buraya. Bu perdelerin dikimi de tamamen bize aittir. Yani her şeyi tasarımı. Hemen onun önünde bir tane spot kullandık. Bu şekilde yine burada bir perde çalışmamız var. Şimdi arkadaşlar burada perdeleri çektiğimiz zaman Şimdi şurada şöyle bir çalışma yaptık. Bunu elbise dolabı yaptık burayı. Yani o da şu şekilde açıyoruz bunu. Ben buradan çekeceğim. Bana arkadaşımız burayı göstersin. Bir de bunun altında burası tam davlumbaz kısmına denk geliyor. Bunun altındaki parçayı da değerlendirdik. Bana arkadaşımız çekerken orayı da açar gösterir şimdi. Burayı da çekelim. Ben şöyle çekeyim. Ben istersen geçeyim bana arkaya. Şimdi burada ben bu şekilde geçeyim. Arkadaşlar burada ortopedik yatak kullandık. Şu şekilde buraya bir basamak kullandık. Daha önceki araçta yaptığımız gibi yine böyle görsel olarak ben çok dikkat ediyorum. Yani en azından bir işi yapıyorsanız göze de hitap etmesi lazım. Bu şekilde basamak buraya çalışması yaptık. Şimdi perdeleri yukarılarda enli yeni hekilerimiz var. Şöyle aynı şekilde sineklik ve hekilerimiz var yukarıda. Bir de arkadaşlar ben yukarı her zaman bütün araçlarımda tavana kompozit kullanıyorum. Alüminyum. Yani çizilmiyor. Kumaş kullanmıyorum. Yekpare her şey. Yani böyle bir göze hoş geliyor. Yine ben şöyle geçeyim. Malum dar alanları değerlendirdiğimiz için şimdi burada şöyle bir televizyon çalışmamız var. Yatak odasından müşterimiz istedi. Bu şekilde şöyle bir televizyon çalışmamız var. Yine aynı şekilde buradaki dolap altındaki lambalarımızı yine ben aynı şekilde dokunmatik kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde elinizi 3 mod dönüyor bunlar. Kapanıyor. Tekrar açtığınız zaman beyaz. Dimmer devreye giriyor. Beyaz, mor. Bu şekilde. Yine perde kısmı karavan perdeleri kullandık. Yani şuradaki şu çalışmaları tamamen kendi firmamızın imalatı arkadaşlar. Yani bunlar tamamen fiber. Yine aynı şekilde arka kapılar buralar. Arka kapıya cam açmadığımız için bunlara göz açtık. Bunları müşterimiz, dostlarımız bunlara malzemelerini koyabilsin.
Şu lambayı açayım şöyle aydınlık olsun. Yine dolaplara gelirsek yine bu şekilde bir oval çalışmalar yaptık buraya. Dolaplarımız. Dolaplara yukarı yönlü oval verdik. Yani burada yatarken kafayı vurmamak için yukarı yönlü oval verdik. Yani bir de arkadaşlar ben şuna çok değineceğim. Şimdi çok model göze hoş gelsin. Yani bu şekilde yapılıyor. Bu şekilde yapılıyor. Ama şimdi yukarıdan gelen dolap oval kısmı alt tarafı dar olduğu için arkadaşlar kullanışı çok dar oluyor. Yani çok kullanış olmuyor. Bu şekilde altı şu anda bu dolabın 25-30 santim yakın altı var. Yani kullanış alanı çok yüksek. Şöyle göstersin arkadaşımız. Yani şöyle geçeyim. Arka kapıları göstersin. Yine arka kapının orta dolabın altında yine bir ledimiz var bu şekilde. Şöyle. Yine burada kabin çalışmamız, USB ve 220 çalışmamız var şu şekilde. Oval kapak dolaplarımız var burada. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Daha iyi araçlar yapacağız. Hoşça kalın.